Evet, kısa bir aranın arkasından Çayımın Şekeri programı devam ediyor demiştik. Şimdi sizler için önemli bir konuğumuz var. Özellikle ben kendisine sabahın erken saatlerinde bize katıldığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, marka ve iletişim danışmanı Kadir Şanlısoy bizlerle. Kadir Bey, öncelikli olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk Demet Hanım.
Nasılsınız? Güne nasıl başladınız? Önce onu sorayım.
Yine çok güzel başladık. Şimdi ben Gümüşler tarafında oturuyorum.
Hı hı.
Gümüşler'den buraya 5 dakikada gelmeme rağmen aşağıdaki trafik yoğunluğundan dolayı bayağı bir zorlandım aslında <laughs> esasında. Yani 5 dakikada Gümüşler'den geldik ama burada 15 dakikada bir aracı koyamadık bir yere.
Maalesef işte bu kazılardan dolayı ama en kısa zamanda bitecek ki bittiği zaman da zaten emin olun hiçbir problemler kalmayacak diye düşünüyorum. Şimdi Kadir Bey, öncelikli olarak biraz sizi tanıyalım isterseniz.
Kesinlikle.
Çünkü iletişim danışmanlığı gerçekten son zamanlarda özellikle iş dünyasının çok fazla olduğu dönemde diyelim, gerek bayanların gerek bayların çok yoğun bir iş temposunda çalıştıkları için maalesef iletişim çok fazla kullanılmıyor artık. Genelde her şey bilgisayar üzerinden hallediliyor.
Hı hı.
Bununla ilgili ben biraz sizi tanımak istiyorum. Sonra da yapmış olduğunuz işle ilgili birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki tanıyalım. Ben 2003 yılından bu yana Denizli'de internet hizmetleri alanında hizmet vermekteyim. Bunlar da web sitesi tasarımı ve web sitesi tasarımının yanında web sitesinin barındırılması hizmetleri vesairelerini veriyoruz. Bunun yanında 2005 yılında marka danışmanlığı alanında da bazı çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar sonucunda artık marka tescilinin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili insanları bilgilendiriyoruz. Bir firmayla çalışmaya başladığımızda o firmanın öncelikle marka tescilini, daha sonra bu markanın daha sonraki evrelerde nasıl işlem yapması gerektiğini, o işlemlerde ne gibi yollar izlemesi gerektiğini genel olarak hatlarını çizerek müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda Denizli'ye web sitesi tasarımının yanında markalar konusunda da yardımcı olmak için çalışmalar yapmaktayız.
Evet. Şimdi biraz önce marka dediniz. Marka son zamanlarda özellikle biraz daha ön planda aslında.
Evet.
Yani gerek firmanın kendini tanıtması için bir de sonuçta markaya bir isim olarak bakılması lazım bir noktada. İsim olarak baktığınız zaman öyle bir isim vermelisiniz ki o anıldığı zaman ya da o söz geçtiği zaman direkt firma akla gelsin. Bunun için marka firmalar için çok önemli aslında. Peki markanın tam anlamı ne?
Markanın tam anlamı esasında firmanın isminden ziyade firmanın ürünlerini ya da hizmetlerini de kapsayan, firmaya özel ya da o ürüne özel ya da hizmete özel isimlere deniyor. Nasıl?
Hı hı.
Örneğin bir havlu üretiyor bir arkadaşımız ve buna özel bir isim veriyor. Bambu. Bu bambu ismini tescillediği takdirde bambu ismini havlu sektöründe başka kimse kullanamıyor. Markalaşmanın önemi de burada başlıyor esasında.
Hı hı.
Markalaşmak demek öncelikle bir isim belirlemek, bu ismin tesciliyle ilgili işlemleri gerçekleştirmek. O işlemleri gerçekleştirdikten sonra da Türkiye çapında ya da yurt dışı çapında belirli ülkeler belirlenerek Tescil işlemleri yapılıyor. Bu tescil işleminden sonra o belirlenen ülkeler ve Türkiye'de 81 il ve ilçede herhangi bir yerde o alanda o markayı başkası kullanamıyor. Bunun getirdiği avantajları da düşünecek olursak öncelikle bir firmanın kendine ait olan, kendine has olan ürünü, hizmeti ya da firmasının ismi artık başka bir tarafından kullanılamıyor olması onun için çok büyük bir avantaj oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu konuda insanlara çok fazla yardımcı olmak istiyoruz. Mesela örneğin Denizli'de başımıza gelen birçok olaylardan bir tanesi de şudur. Ticaret sicil kaydıyla marka tescili çok karıştırıyor insan.
İkisi farklı farklı o zaman.
Tabii ki ticari sicil kaydı sadece ticari işlerle uğraştıklarına dair devletin bunlara firma olarak vermiş olduğu isimleri korumasını sağlayan bir şey. Yani örneğin Denizli'de bir tek BNB Limited şirketi varsa bir farklı BNB firması daha açılabiliyor. Ancak markada böyle bir şey söz konusu değil. Marka zaten Türk Patent Enstitüsü nezdinde yapılıyor. Türk Patent Enstitüsü de Türkiye'nin en saygın kuruluşlarından biri ve en köklü yatırımlarının yaptığı yer.
Hı hı.
Şimdi örneğin Türk Patent'ten bir markayı tescil etmek için bazı süreçlerimiz oluyor. Bu süreçleri geçirdikten sonra markamız tescil ediliyor ve bu marka tescilinden sonra da başkası bunu herhangi bir yerde kullanamıyor.
Hı. Yani şöyle söyleyebilir miyiz o zaman? Firmamızın ismini oluşturduktan sonra sadece bu ticari sicil ismiyle değil, aynı zamanda bir marka için başvuru yapılması gerekiyor. Bunu da Türk Patent Enstitüsü tarafından yapılıyor anladığımız kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki bunu yaptırmamızın bize ne gibi faydaları var? Yani marka tescilini yaptırdık, tamam, o zaman aldım ben bu marka dediğimiz, patent dediğimiz olayda, daha doğrusu patentle marka da tescili birbirine karıştırılıyor diyebiliyorum. Mesela patentle marka ayrı diyebiliyorum ben ama.
Evet, kesinlikle o konuda da haklısınız. İnsanlar patenti marka olarak değerlendiriyorlar. Oysa ki yanlış. Şimdi patent dediğimiz şey öncelikle hiçbir şekilde, hiçbir yerde materyallerinin dahi kullanılmadan sıfırdan bir şeyin üretilmesi demek.
Hı hı.
Patent zaten başvuru yapıldığı takdirde de sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada araştırması yapıldıktan sonra tescil edilen bir şey. Yani bunu firmamızın ismi ya da ürünümüzün ismi, hizmetimizin ismiyle karıştırmamamız gerekiyor. Marka tescil dediğimiz şey ise sadece ürünün, firmanın ya da hizmetinin isminin tescil edilmesi işlemi. Burada aradaki fark, birisi sıfırdan üretilen bir ürünün komple üretim şekli, ismi ve benzeri şeylerin tesciliyken marka tescilinde ise sadece isim tescilleniyor.
Yani işlemin nasıl yapıldığı, hizmetin nasıl verildiği ya da firmanın isminin neden bu olduğu sorgulanmaz. Buradaki asıl aranan amaç şudur. Örneğin ben bugün bir firma kurmak istediğimde öncelikle marka tescil başvurusu yaparım. Neden? Çünkü bir marka tescil başvurusu yapmadan firma kurabilirim. Türk Ticaret Odası'na gittiğimde bugün bana şunu söylemezler. Bunun marka tescili var demezler. Çünkü ticari sicil farklı bir şey. Eğer ben bu markayı marka yapmak istiyorsam ticari sicilde kaydettirip de daha sonra firmayı başlattıktan sonra tescil işlemlerine başlarsam başım ağrıyabilir. Neden? Çünkü başka birisi onu daha önceden tescil etmiş olabilir.
Peki bunu mesela hani yeni kurulan bir firma üstünden konuştuk hep. Uzun yıllardır aynı isim yapan bir firma, atıyorum A firması var. 10 yıldır ya da 20 yıldır Denizli'de artık bilinen ve tanınan bir firma. Peki bunun yanı sıra ben de Denizli'ye yeni geldim ve bir firma arayışındayım. Firmanın ismini beğendim ve aynı şekilde kendi firmamı da ismini verdim. Dediğiniz gibi ticaret odasında bunun bana bir engel teşkil etmiyor. Açabilirsiniz diyor.
Engel şöyle teşkil ediyor. Birebir ünvanıyla birlikte kullanmanız engel teşkil eder. Ancak ünvan değişikliğiyle birlikte teşkil etmez.
Ünvan değişikliği mesela.
Örneğin şöyle açık gerekirse B&B Web Tasarım Limited şirketi varken siz BNB İnternet Hizmetlerini Limited şirketi olarak alabilirsiniz.
Peki daha sonra mesela yeni açılan firma patent ya marka tescilini yaptırdıktan sonra ismiyle ilgili demiş olduğum gibi hani 10 yıldır 20 yıldır Denizli'de artık bilinen tanınan firmaya gidip tescilini aldıktan sonra benim tescilim var deme hakkı var mı?
Hakkına sahip. Neden sahip? Şöyle bir şey var. Türk Patent Enstitüsü der ki marka tescilleri işlemlerinde süreç vardır. Önce uzman nezdinde araştırma. Uzman nezdindeki araştırmadan sonra markanın askıya çıkarılması işlemi vardır. Bu askı işleminde de daha önce bu isme sahip olan ya da bu ismi kullanıyor olan firmaların bu başvuruya itiraz edebilme hakkını onlara vermekle ilgili bir şeydir. Örneğin şimdi ben yıllardır Denizli'deyim.
Hı hı.
BNB İnternet Hizmetleri Limited şirketi benim. Ve ben bunu tescil ettirmeyi aklıma getirmedim. Marka tescilin ne olduğunu da bilmiyorum.
Ya da gelenleri çok fazla önemsemeyip geri gönder, yaptırmak istemiyorum dediniz.
Aynen o şekilde yaptım diyelim.
Hı hı.
Daha sonra bir arkadaşımız geldi Denizli'ye ve işin gerçekten nasıl olması gerektiğinin bilgisine sahip.
Hı hı.
Ve Türk Patent Enstitüsü'ne başvurarak öncelikle benim sınıfım olan sınıfta markasını tescil ettirdi ve daha sonra firmasını açarak kullanmaya başladı. Bana itiraz etme hakkı var mıdır? Yani sen bu ismi kullanamazsın deme hakkına haiz midir? Evet, haizdir. Ama şimdi şurada şunları da altını çizmek gerekiyor.
Örneğin marka başvurusu yapmış, almış olsa dahi itiraz davaları açılabiliyor. Bu ismi daha önce ben kullanıyordum, görmedim diye. Ama gene de biz buralara gelmesini istemiyoruz için genel olarak şunu öneriyoruz. Biz markanızı tescil edin, daha sonra işlerinize başlayın diyoruz. Ve var olan firmalara da zaten bilgilenmeleri gerektiği konusunda Türk Patent Enstitüsü'nün açık ve net açıklamaları vardır. Yani Türk Patent Enstitüsü'nün bu askı ilan sürecinde çıkarmış olduğu bazı dokümanlar var. Bu dokümanlarda başvuru yapanlar yazıyor. Bu başvuru yapanları eğer siz etmezseniz zaten haksız duruma düşüyorsunuz.
Peki ne kadar sürede marka tescili yapılıyor? Yani hemen alınıyor mu yoksa belli bir zaman geçiyor mu?
Marka tescil işlemi Türk Ticaret Odası'ndaki gibi hemen alınamıyor.
Hı hı.
Şimdi bu işlemin bir süreci var. Nedir o da? Markanın önce bir bulunması ya da varsa o markanın direkt olarak başvurulması. Başvurulduktan sonra da uzman nezdinde incelemesi oluyor. Bu ortalama olarak 1 ay ile 2 ay arasında sürüyor. Daha sonra 3 aylık askı ilan süreci oluyor. 3 aylık askı ilan süreci itirazlara açık bir süreçtir. O süreçte de eğer herhangi bir itiraz almaz isek orayı geçtikten sonra markanın hazırlanması vesaire süreçlerinin toplam süreci bugün için 8 aydır. Ama ortalamada biz bunu 12 ay olarak anlatırız. Yani maksimum 12 ay, minimum 8 ay gibi bir süreçte markanız tescil edilebilir.
Herhangi bir şekilde bir firmadan uyarı gelmezse ben bunu kullanıyorum demezse 8 ay. Ama bir uyarı gelirse tekrar yeniden bir denetlenme söz konusu olursa bir yıla yakın oluyor o zaman.
Şimdi bir itiraz geldiğinde öncelikle şöyle bir işlem oluyor. İtiraz geldiğinde karşı tarafa, yani başvurana iletiliyor. Deniyor ki böyle bir itiraz var. Ne yapacaksınız? İtiraza itiraz etme hakkı başvuranındır.
Hı hı.
Ancak itiraza itiraz etmezse başvuran, bu durumda herhangi bir işlem artık tamamen Türk Patent Enstitüsü'nün uzmanları nezdinde yapılıyor. Uzmanlar inceliyor itirazı ve uygun görürlerse eğer marka başvurusunu düşürebiliyorlar.
Anladım. Peki şimdi şöyle söyleyeceğim. Hani marka tescilini yaptırmak istiyoruz. Ama hani bu konuda çok fazla bir bilgimiz yok. Nasıl yaptırılabilir? Yani kalkıp da hani işte bir danışmanı da yok diyelim. Bilmiyor da. Yeni açılan bir firmada.
Aslında bunların hepsi artık online olarak yapılabiliyor.
Hı hı.
Herhangi bir danışmana, herhangi birine danışmaya gerek yok. Türk Patent Enstitüsü'nün resmi web sitesi var.
Hı hı.
www.tpe.gov.tr. Evet.
tpe.gov.tr. Evet.
Bu adrese girdiğinde insanlar burada markanın nasıl başvurulması gerektiği, marka başvurusunda ne kadar ödemeler yapıldığı, marka başvurusunun ne kadar sürdüğü, marka başvurusunun nasıl hazırlanması gerektiği ve nerelere ne kadar ücretlerin yatırılması gerektiği ile ilgili tüm bilgiler var. Eğer biraz internetle haşır neşirse bir insan buraya girerek kolaylıkla markasına başvuru yapabilir. Aynı zamanda Türk Patent Enstitüsü'nün şöyle bir özelliği de var. Telefon numarasıyla aradığınızda sizi yönlendiren marka danışmanları var.
Hı hı.
Bu insanlar size markanın nasıl başvurulması gerektiği ile ilgili bilgiler verebiliyorlar. Ama genelde insanlarımız bunun yerine bir marka danışmanı, yani bu işle uğraşan uzmanla çalışmak istiyorlar. Çünkü o zaman sadece marka ismini bulmak kalıyor. İsmini söyledikten sonra gerekli sınıf çalışmalarını ve benzeri çalışmaları uzmanlar yapıyor ve firmaya bildiriyor. Daha sonra da tescil yapılabilir ya da yapılamaz diyor.
Anladım. Şimdi biraz önce dediniz ki işte hangi sınıflarda başvuru yapacağım ya da neye göre ücret ödeyeceğim tarzında bir cümle kullandınız orada. Peki bir firmanın neye göre marka tescili yaptırması gerekiyor? Yani şöyle söyleyelim, bir nalburiye işiyle de uğraşabilir, bir inşaat sektörüyle de uğraşabilir ya da bir giyim, konfeksiyon işiyle de uğraşabilir firma. Ya da üçünü beraber de yapıyor olabilir. Farklı isimler, aynı isim adı altında ama farklı sektörler yapılabiliyor.
Farklı sektörler.
Olabilir de mesela çünkü günümüzde bazen tek firma tek bir isim adı altında değil, yan kuruluşlarıyla beraber de aynı şekilde ticari hayatını devam ettiriyor. Peki böyle bir durumda firmaların ne yapması gerekiyor? Yani kaç sınıflık başvuru yapması gerekiyor?
Öncelikle sınıfın ne olduğunu açıklayalım.
Hı hı.
Sınıf dediğimiz şey Türk Patent Enstitüsü'nde bir kişinin bir markaya başvurduğunda tekel olmasını engellemesidir. Örneğin BNB İnşaat Limited varken BNB Mobilya Limited'in birbirinden bağımsız olduğunu düşünelim. Bu iki bağımsız firmanın tek bir başvuruda bütün sınıflar, yani bütün sektörleri kapatması gibi bir olumsuz düşünceyi engellemek için Türk Patent Enstitüsü sınıf kavramını çıkarmış. Bu sınıf kavramı da tamamen eşittir sektör demektir.
Hı hı.
Sektörel olarak sınıfları ayırmış. Örneğin ben BNB İnşaat olarak başvururken farklı bir sınıfta, mobilya olarak başvururken farklı bir sınıfta başvuruyorum. Ayrıca bunları başvuru yaparken ücretlendirmeyi de farklılandırmış. Neden? Çünkü insanlar tek bir ücretle tek bir sınıf değil de birçok sınıfa başvuruyor olabilseydi ne olurdu? Tekele başvurmak isterdi. Benim ismimi hiçbir alanda kullanmasını isterlerdi.
Yani o evet.
Bunu engellemek için de fiyat farkı olayını koymuş. Örneğin bir sınıflı marka başvurusu bugün için konuşacak olursak 115 TL ise resmi harç olarak anlatıyorum Türk Patent Enstitüsü'ne.
Hı hı. Devlete gidiyor değil mi? Bu Türk Patent tamamen devletle bağlantılı.
Tabii tamamen devlete giden ücret bu.
Hı hı.
Eğer bir sınıflı değil de birçok sınıflı yapmak istiyorsa iki sınıflı mesela 265 lira gibi böyle katman şeklinde artan bir sistem uygulamış. Bu da ne yapıyor? Mesela ben marka tescil yaptırmak istiyorum, inşaatçıyım, mobilyayı almamı engelliyor. Böylelikle sektörlerde aynı ismi farklı sektörlerde farklı insanların kullanabilmesini de açıyor.
Anladım. Şimdi bir de şey soracağım mesela aklıma geldi. Büyük şehirlerde bu tescil olsun, isim hakkı olsun biraz daha fazla. Yani büyük şehirlerde ticari firmalar daha fazla olduğu için, isimler daha fazla olduğu için çeşitleri biraz daha sanki ön planda gibi geliyor. Yani büyük şehirler bu konuya biraz daha yatkın geliyor ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, aslında Denizli'de markalaşmak anlamında, marka tescil anlamında bakacak olursak Başvuru da yeterli düzeyde. Neden? Şöyle düşünmek gerekir. Şehir içerisindeki firmaların sayısına bakacak olursak marka başvuruları da onunla eşdeğer olmak zorundadır. Doğru orantılı olarak. Denizli'deki başvurular firmalara baktığımızda bir hayli artmış durumda. Yani daha çok marka başvurusu var firmaya göre.
Biraz daha mı bilinçlendi Denizli bu konuda?
Evet, Denizli'de marka tescil işlemi bilinçli. Ancak marka tescilinden sonra markanın nasıl götürülmesi gerektiğini, markalaşması sürecini tam olarak daha henüz kavrayabilmiş değiliz. Şu an için sadece şu düzeydeyiz. O da nedir? Markamı tescil edeyim, başka birisi kullanamasın.
Anladım. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani büyük şehirlerde bunlar biraz daha fazla dedik. Denizli'de yavaştan yavaştan artık böyle Denizli biraz daha bilinçlendi marka tescili konusunda. Peki marka tescili dedik ya bir yıl sürüyor. Eğer herhangi bir şekilde tekrar bir hani ben bunu kullanıyorum, kullanamam tarzında bir başvuru yapılmazsa tekrar 8 ay gibi bir sürede oluyor dediniz. Ola ki biz başvurumuzu yaptık. Bir aylık bir süreç galiba değil mi? Ben biraz araştırmıştım onu dünden.
Evet.
Bir aylık bir süreç var. O bir aylık süreç sonunda tekrar devam ediliyor marka tescil işlemi. O bir ay süreci içerisinde firmaya bu firma ismi kullanılıyormuş denildiği zaman o zaman sistem nasıl oluyor? Yani uyarı geldiği zaman hani bu kullanılıyormuş denildiğinde.
Şöyle, uzman nezdindeki araştırmada eğer bu marka başvurusu zaten var ve başvuruya direkt olarak yapılmışsa zaten önceden bir araştırma yapılmadığı gösterilir.
Hı hı.
Örneğin şimdi Türk Patent Enstitüsü'nün sitesine girdiğinde insanlar görecekler. Orada online araştırma diye bir şey var. Kafanızdaki ismi ya da firmanızın şu anki ismini oraya yazdığınızda size bu isimle ilgili bir başvuru olup olmadığını gösteriyor. Siz bu işlemi yapmadan direkt olarak başvurursanız ve öyle bir isim varsa Türk Patent Enstitüsü bunu direkt olarak red olarak cevaplıyor.
Hı hı.
Böylelikle marka başvurunuz direkt düşüyor. İtiraz askısına gitmeden.
İtiraz askısına gitmeden direkt düşüyoruz.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederiz aktarımınız için. Evet Erde TV izleyenler, şimdi kısa bir reklam aramız var. Sonrasında programımız Kadir Bey ile beraber devam ediyor.